Enerjide dışa bağımlılığı azaltacak doğal gaz müjdesi başta Almanya olmak üzere birçok ülkenin karalar bağlamasına yol açtı. Tarihin en büyük doğal gaz rezervi keşiflerinden birini gerçekleştiren Türkiye, Almanya tarafından tepki gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla aldığı sondaj gemileri Mavi Vatan'ı milim milim dolaşarak doğal gaz arıyordu. Bu doğrultuda Türkiye'nin sondaj gemisi Fatih, Karadeniz'de 320 milyar metreküplük doğal gaz rezervi keşfederek önemli bir ilerleme başlattı.
Fatih sondaj gemimiz 20 Temmuz 2020 tarihinde başladığı Tuna 1 kuyusundaki sondajında hamdolsun 320 milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda.
Ülkemizin 320 milyar metreküplük doğalgaz kaynağı keşfetmesi, enerji piyasalarında dengelerin yeniden hesaplanmasına neden oldu. Doğu Akdeniz'deki ilerleyişimizden rahatsız olduğunu dile getiren Almanya, Türkiye'nin doğalgaz keşfinden sonra da köpürdü. Almanya Başbakanı Merkel, "Bizim orada gerginliğe değil, istikrara ihtiyacımız var. Orada kritik bir durum var" açıklamasında bulundu. Bu yönde kritik açıklamada bulunan Alman Bankası da Karadeniz'deki doğalgaz rezervini hedef aldı. Türkiye'nin doğalgaz keşfi piyasalara olumlu etki ederken Alman Bankası Türkiye'nin Karadeniz'de doğalgaz keşfini hafife aldı. Banka bulunan rezervle ülkenin enerji ithalatına bağımlılığını düşürebileceğini fakat TL'nin durumu adına çığır açan bir buluş olmadığını dile getirdi. Bunun yanı sıra Türkiye'nin yeniden Navtex ilan etmesi de Almanya'da ters karşılandı. Bu doğrultuda açıklama yapan Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Türk gemisinin sismik araştırmalarının uzatılması bizim açımızdan mevcut durumda yanlış yöne atılmış bir adımdır. Şimdi gerilimin azaltılması sinyallerine ihtiyacımız var dedi.
Oruç Reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç Reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik ve bugün ilk cevabı aldık.
Diğer taraftan Almanya Hükümet Sözcüsü Berlin'de düzenlenen basın toplantısında Almanya'nın Doğu Akdeniz konusunda Yunanistan ve Türkiye ile görüşmeleri sürdürmesinin önemli olduğunu belirterek Doğu Akdeniz gerilime değil istikrara ihtiyaç duyduğumuz bir bölgedir ifadelerini kullandı. Alman hükümetinin Türkiye ile Yunanistan arasında doğrudan görüşmelerin olması ve ihtilaflı konuların burada ele alınması için çaba sarf ettiğine de açıklamasında yer verdi.
Merkel, AB'ye üye devletlerin egemenliğine yönelik saldırıların kabul edilemeyeceğini söyledi. Gerilimi tırmandırarak değil, konuşarak sorunların çözümünden yana olduklarını ifade eden Merkel, bu tüm taraflar için geçerli ifadesini kullandı. Merkel, Türkiye ile Yunanistan arasında diyaloğun oluşması için çaba sarf ettiklerini anlattı.